Arkadaşlar ben bu Clash of Clans'ta liderliğimi geri aldım. Şimdi liderim. Yani yani bu oyuna lider olduğunuz halde bir, bir buçuk ay boyunca, yani doksan gün boyunca girmediniz mi liderliğiniz gidiyor. Eski mesajları göstereyim. Bu benim Nevfel üye yazıyor. Yani ben doksan, doksan gün boyunca klana girmediğim için liderliğim gitmişti. Merhaba falan yazmışım. Bu da kardeşimin diğer hesabı, fazla girmiyor. Metin liderliği ver. Klan aktif değil, bu klanda sıkılırsın, aktif bir klana git, gelse de yaparsın. Bu klanı olduğundan beri ben varım, yerliydim. O yüzden liderliği Nevfe, Nevfel'e ver. Klanı Nevfel kurdu. Liderliği Nevfel'e ver. Metin liderliği ver, zaten aktif değilsin. Bu klanda kimse aktif değil. Sen bu klanda lider olacağına aktif bir klana git. Metin klanı ben kurdum, liderliği ver. seksen dokuz doksan gün önce bunlar. Aktif, aktif olmayan onuncu seviye klana git. Aktif olup orada liderliği alırsın. Niye bunu demişim? Bazı klanlarda kimse aktif değil. O klana girip yani bir buçuk ay boyunca beklerseniz lider ol. En çok kupa sizdeyse bir buçuk ay boyunca beklerseniz lider olabiliyorsunuz. Arkadaşlar merhaba, ben oyuna pek girmiyordum, mesajlarınızı yeni gördüm, kusura bakmayın. Tabii ki hemen liderliği teslim ediyorum. Niye liderliği teslim ediyor? Çünkü liderde kimse aktif değil. Yani hiç kimse aktif olmadığı bir klanda lider olmanın bir anlamı olmadığında liderliği vermeyi düşünmüş. Daha nasıl tarif edebilir misiniz? Büyük yapsak oluyor mu? Seçenekler de, seçenekler de bulamıyorum. Galiba ayrılmam gerekiyor. Aktif değilim. O yüzden iyiydi bu klan ama e, gerekirse onu da yaparız. Önce büyük yap, sonra yardımcı lider, sonra da liderliğini devret. Klanda Nevfel klanda Nevfel ya, yazıyor. Klanda Nevfel yazıyor. Birinci sırada ona tıklayıp büyük yap yazısı var. Ona tıkla büyük yap. Sonra yele ve liderliği devret. yirmi üç saat saat yirmi üçte aktif olacağım demişim. Yardımcı li- Ondan sonra Metin beni büyük yaptı. Metin beni yardımcı lider yaptı. Sonra da beni lider yaptı. Liderliğimi geri aldım.
Metin Metin'i kendi tenzil etmiş oldu. Liderliği devret aynı devret aynı teşekkürler. Metin bu klanda aktif değil. O yüzden bu klanda çıkman iyi olacak. Herkesi klandan atmışım. Neden herkesi klandan atmışım? Ben o zamanlar aktif falan değildim. Yani ben aktif olmadığım için ben de oyuna giremiyordum. Oyuna giremediğimden başka birine liderlik gitmesin diye onlar klandan attım. Herkesi klandan attım. Sadece ben benim hesaplar kalıyor. Rica ederim artık beni beni ben pek aktif değilim ama rica rica ederim artık ben pek aktif değilim ama atmam istersen sen bilirsin. Ben üzerime düşeni yaptım. Atıyorum. Metni de attım. Evet arkadaşlar. Ben klanda şu anda liderim. Bu hesapların hepsi benim. Yani Korkusuz Ejder kardeşim hesabı o, o girmediği için onu da ben kullanıyorum. Yani liderlik için şöyle bir mesaj geliyor. Bu klan lider altmış günden fazla görülmedi. Liderlik otuz gün içinde en uzun süreli ve en yüksek sıralamalı etkin oyunculara devredilecektir. Liderin değişmemesi için şu anki lider oyuna girmesi gerekiyor. Mevcut durumda yeni lider Korkusuz Ejder olacak. Yani Korkusuz Ejder de benim hesaptan olduğu için liderlik ona geçti, tekrar kendimi atabiliyorum. Ve beş hesap benim. Yani ben oyuna girmesem bile liderlik buna aslında liderlik bunlar arasında yer değiştireceğinden gene kendimi lider yapabiliyorum. Eğer siz liderseniz, aktif olamıyorsanız klandaki herkesi atın, tek siz kalın. O zaman klanda o zaman klanda liderliğiniz kalır. Yani klana başka bir girmesin diye klan turunu kapalı yaptım. Bir de buna kapalı, kapalı en yüksek yaptım ki kimse girip liderliğimi almasın diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.